Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Stickman Flash oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla Stickman Flash videoları istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar skoru elli beş bin sekiz yüz yaptım. Çok iyi bir skor. Şimdi hemen oynaya geçelim arkadaşlar. Seni de İyi iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Adam iki adam beş saniyede öldürdü beni ya. Bu ne ya? La da bir dakika bile olmadan öldürdü beni. Ay, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan Allah. Değil mi? Değil mi? Lan. Öldürdüm, öldürdüm. Yok ettim, yok ettim. Az ölüyordum arkadaşlar, bayağı. Aa, ayna dörtteyim. Ayna dörtteyim işte bu be. Arkadaşlar ayna dörtteyim. Tamam. Gel gel gel. Yola gelsin. Arkadaşlar oyun sesi Şu ses ayarlı hala yapamadım arkadaşlar. Şöyle, bak şöyle, şöyle yapsam iyi olur. Bu ne? Bu neydi bu? Abi Abicim sen ne? Abicim sen ne fırlatıyorsun? Anlayamadım. Ben ilk önce anlasaydım öyle olsun. Öyle öldürseydim. Hiçbir şey anlamadım. Abi ne yaptın? Hop.
Abi iki tane bot ne? Arkadaşlar gerçekten zor dördüncü ayna ya. Vallahi billahi çok zor. Ya kaç tane adam kesmişim? Skor elli beş bin sekiz yüz, altı bin dört yüz otuz bir adam öldürmüşüm. İyi, çok iyi. on beş bin, elli beş bin sekiz yüz, otuz, otuz bin iki yüz, on yedi bin dört yüz. Birinci ayna, arkadaşlar birinci ayna on yedi bin dört yüz, ikinci ayna otuz bin iki yüz, üçüncü ayna elli beş bin sekiz yüz ve dördüncü ayna on, şimdiki yaptığımız on beş bin iki yüz. Bir dördüncü ayna biraz üstte kaldı. Ha, ne bileyim ya. Lan bu güzel. Aa çok attı abi ya. Abi bu çok zor. Vallahi billahi çok zor ya. Geçilmiyor abi. Arkadaşlar reklam olmuştu, o da ke, e, videoyu kesmem gerekiyordu. Şimdi e, şimdi tekrardan e, şimdi tekrardan başladı videoyu. Hadi ya. Tamam. Kafamı diyecekti ama patlamadı. Havada gidiyorum.
Fark etmedi. Lan kaçın. Tövbe tövbe. Biraz sakin olun. Ne oğlum, sanki önünde düşman var. Tabii düşman var doğru da. Öyle de dalınmaz. Siko yirmi iki bin, yirmi iki bin sekiz yüz oldu ya. Ya bari bir yirmi üç bin yapsaydım kardeş. Tamam boş ver. seksen sekiz seksen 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 Tövbe tövbe abicim sen gidiyor musun? Adam öyle mi? Ha? Arkam, sen benim arkamdan vurdun. Bittin oğlum sen, sen bittin. Sen bittin oğlum. Arkamdan vurdun he. Bittin. Evet. Bir dakika. Gel. Gel. Tamam. Tamam da abi sen bana tek atıyorsun. Yani ben ne yapabilirim? Yine reklam yedi, yine videoyu kestim arkadaşlar. O yüzden reklamlara videoyu kesiyorum. Şimdi devam edelim. Bu ne ya? Bu ne abicim? Bu neydi ya? Ana dört ne zormuş arkadaşlar. üç tane iki tane boss geliyor. Anlayamadım ki ya. Üçüncü aynada anlamayacağım. Üçüncü ayna bayağı kolay. Birinci aynadan biri... He, en zor şey. Birinci aynadan biri birinci ayna. Birinci ayna
Allah!
Abi öldürmüştüm ha. Aa! Abi yedi. Abi yedi. Abi yok ettim. Ya yok ettim arkadaşlar. Abi kafama arkadaşlar, kafama gelince zaten tek yediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Kafama geldi tek yedim. Bu ne ya? Ama arkadaşlar bugün yine ko e, ko başladık. elli beş bin sekiz yüzdü. Dördüncü anında elli yedi bin altı yüz yaptık. altmış bin de yapabildim arkadaşlar, yine de iyi bir skordur. Bir bakayım skor, hem, hem büyük skor dördüncü anda, bir dakika bir bakalım. Arkadaşlar şimdi elli yedi bin altı yüz, elli beş bin sekiz yüz, otuz bin iki yüz, on yedi bin dört yüz. Öbür bölümde de birinci arenaya biraz daha yükselteceğim. O biraz az kalmış. Bir dakika. Yok yok dur.
Adam var. Lan! Hayır, arkadaşlar bir şey. Sen Vallahi canım sıkıldı, bu ne ya abi? Adam gitti. Ne arkadaş adam adam ne adam gitti var ya, gitti o kandan doldu. Bu nedir ya? Bu ne abi, böyle bir şey olamaz ya. Lan ben böyle bir akıcılık görmedim. Arkadaşlar P U B G'de de akıcılık yapıyorlar. Bu nedir ya? P U B G oyununda da şey yapıyorlar arkadaşlar. Bu nedir ya? Arkadaşlar bu nedir ya? Bıktım ne arkadaşmış ya. Hayır görüyorum da arkadaşlar. O öbür P U B G, P U B G'deki değil, P U B G'deki değil, değil işte. Burada ben görüyorum ama on, on beş kişi arıyorlar arkadaşlar. Ben ne yapabilirim orada? Adamın arasında arıyorum ben. Bu nedir ya? Yapmam için Abi ya. O son darbeyi, o son darbeyi yedim öldüm arkadaşlar ya. O son darbeyi yemeseydim belki de ölmeyecektim ya. Arkadaşlar bu da son oynayışımız olsun, video sonunu diyeceğim. Bir dakika, yanlışım oldu. Ya. O neydi bu? Ha?
Kaçıncı ki öyle hemen ölmem ya. Bir dakika ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu da video sonlandırıyorum. O video beğenmişsiniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hey, görüşürüz.